Merhabalar. Dördüncü denemeye kaldığımız yerden yirmi birinci sorudan devam ediyorum. Sorumuz şekilde arkadaşlar, defolu çoraplar var, bir de defosuz çoraplar var. Ben şöyle yaptım arkadaşlar. Şu defolulara X dedim. Defosuzlara da arkadaşlar Y dedim. Bir kere yüz çift çorap var. Öncelikle ilk denklem arkadaşlar. X artı Y eşittir yüz. Sonra diyor ki defolu çorapları ikiden satacağım. X tane vardı. iki X para kazanırım. E, defosuzları da beş liradan, yani beş Y kazanırım. Peki bu neye eşit olur arkadaşlar? E, bu arkadaş neye eşit oluyormuş? Hepsini altı liradan satsaydı yüz tane çorabı var. altı liradan satarsa altı yüz. yüz altmış lira daha fazla olacakmış. Yani altı yüzden yüz altmışı çıkarırsam buraya dört yüz kırk yazarsam arkadaşlar direkt ne olur? Bunun kazancı olur. Çünkü bunu yüz altmış ekleyince ancak altı yüze denk geliyormuş. Tamam. Evet. Odaklanma sorunu var mı diye bakıyorum da arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi defosuzları sorduğu için x'leri yok edeceğim. Bu arkadaşı eksi iki ile çarptım. Buradan da üç y eksi iki yüz, yani iki yüz kırk kaldı. Y'si de direkt seksen arkadaşlar. Şey de yapabilirsiniz. X yüz eksi x yapıp da çözenler de olabilir. Ben bu şekilde çözdüm arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet. Şimdi gelelim yirmi ikinci soru arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Ne kadar yol aldım? on altı kilometre. Peki ne kadar zaman geçti? yirmi bir on birde açtı. yirmi bir on beşte kapattı. dört dakika. Diğerinde de yirmi bir otuzda açtı. yirmi bir otuzda otuz altıda kapattı. altı dakika. dört dakika altı dakika daha kaç yapıyor? on dakika. Yalnız on dakikada şöyle bir sıkıntı var. Bunu saate çevirmeniz lazım arkadaşlar. Çünkü bu saat hesabı. on dakika kaç saattir? bir bölü altı. on altı bölü bir bölü altıdan doksan altı. Yani ortalama hız şöyle bulunur. Toplam yol bölü toplam saat diye bulunur arkadaşlar. Ve basit bir soru oldu. yirmi üçüncü soruya bakıyoruz. Evet. Arkadaşlar bu soruda ben şöyle bir şey yapmıştım hatırladığım kadarıyla. Un miktarı yüzde kırk sekiz dediği için arkadaşlar kırk sekiz U demiştim. Yani unu böyle yazdım. kırk sekiz kere U. Ee, su yirmi dört olduğu için yirmi dört S yazmıştım. Ve yüzde kırk olduğu için de yüz kırk T yazdım arkadaşlar. Yaptığı karışımın kıvamını beğenmeyen. Şimdi oraya geçmeden kırk sekiz, yirmi dört ve kırk. Bunlar nerede eşitlenir arkadaşlar? Ekok alırsanız kırk sekiz, yirmi dört, iki yüz kırkta eşitlenir arkadaşlar. Yani o zaman U beş kat, S on kat ve buradaki neydi arkadaşlar? T. T de altı kat oldu arkadaşlar. Şimdi hepsini aynı cinse çevirdikten sonra iş kolaylaştı. Ama diyor ki bunları diyor ben eşit koysam daha iyi olacaktı diyor. Eşit koymak için ne yapar? Ee, undan beş K ekler.
İşte bu tuzdan da dört K ekler. Yani toplamda dokuz K ekler bana göre. Soruya göre dokuz K yerine ne gelmiş bakın. sekiz yüz on gram gelmiş. Demek ki dokuz K eşittir sekiz yüz on ve buradan da K doksan geldi arkadaşlar. Başlangıçta kullandığı tuz. Başlangıçtaki tuz gördüğünüz gibi altı K. doksan kere altıdan beş yüz kırk. Ne yaptım? kırk sekiz, yirmi dört, kırk dedim. Ve e, bunların ekokunu bulup tek bilinmeyene çevirince soru kolaylaştı arkadaşlar. Bunda ne diyor? Düzgün altıgen biçiminde. Tamam. Bazı sorular okumuyorum farkındaysanız, sizin önünüzde nasıl olsa var diye arkadaşlar. Şöyle vakit de verebilirim size. Bazı arkadaşlar öyle diyor. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar üç iki ile ters orantılı deyince ben direkt bunu payda eşitleme gibi düşünüyorum. üç, iki, dört nerede eşitlenir arkadaşlar? <clears throat> Affedersiniz. <clears throat> on ikide eşitlenir. O zaman burası altı A. on ikide eşitlenir dedim. altı A dedim pardon. Burası dört A. on ikide eşitlemek üç kere dört on iki. Burası altı A ve burası da üç A. Gördüğünüz gibi üç kere dört on iki, iki kere altı on iki ve dört kere üç on iki. Bu şekilde yaptım. Şimdi dikkatli bakarsanız dört adım atıyor ama burada bir tane karaya basıyor. dört A o yüzden. altı A ama burada iki tane basıyor. altı A kere iki on iki A karoya bastı. Burada üç A'ydı ama bir iki üç tane karoya bastığı için çarpınca dokuz A yapıyor ve bunların toplamı yüzmüş. on iki, on altı, yirmi beş. yirmi beş A yüz ise arkadaşlar A da dörttür. Neyi soruyor? Kaç adım attı? Kaç adım şuradakiler. Çünkü en başta öyle demiştim. dört, altı daha on, üç daha on üç, on üç kere dört. Bu da elli iki. Evet. Soruları anladıktan sonra arkadaşlar çok basit denklemlerle çözebiliyoruz fark ettiyseniz. Bu da öyle bir soru. Uzun uzun vermişler yine. Ben şöyle yapmıştım az önce çözerken. Şimdi fen bilimlerine F demiştim. Ama S de var. O zaman öyle yapmayayım. Tamam. F'ne F diyeyim. Sağlığa S diyeyim. Mühendisliğe M diyeyim. Artık sosyal bilimlere de K diyeyim. Hani kafamız karışmasın. Şimdi fen dışındakiler arkadaşlar yani M artı S artı K bölü üç eşittir altmış dört. S dışındakiler arkadaşlar F artı M artı K bölü üç eşittir altmış dört. Aynı şekilde devam ediyorum, anladınız. M hariç yani F artı S artı K bölü üç eşittir yetmiş iki. Devam ediyorum arkadaşlar. Ve K hariç dördüncüsü için o da K yoksa kim vardır? F, S, M bölü üç eşittir altmış. Şimdi arkadaşlar burada taktiğim şu. Şu dört tane şey yazdım gözüküyor mu? Hepsi gözüküyor. Alt alta topladığım zaman bakın M'den kaç tane? üç tane. S'den yazayım hatta ben. üç tane M artı S artı K artı F bölü üç eşittir. Bunları toplayacağım müsaadenizle. Bak şöyle yapsam. Kimde kimi toplayacağım? Burada şu altmış sekizmiş bak. altmış sekizde yetmiş iki topladım. yüz kırk, yüz kırk, iki yüz, iki yüz altmış dört yaptı. İşlem hatam yoksa. Evet yok.
Şunu da şunu çıkardım arkadaşlar. Tamam. M, S, K, F'ye ne kaldı? iki yüz altmış dört kaldı. Neyi soruyor bunlar? S'yi. Demek ki ben M artı K artı F'yi bulup iki yüz altmış dörtten çıkarırsam bu iş tamam. M artı K artı F'yi de şuraya dikkatli bakın. Aha buradan bulurum. İçler dışlar yaptım. F artı M artı K altmış dört kere üç yüz doksan iki. Demek ki burası yüz doksan iki ise iki yüz altmış dörtten yüz doksan iki çıkarırsam iki, on altı nokta yetmiş iki. Bu arkadaşlar neymiş? S. Zaten onlar da sağda soruyor. Cevap yetmiş iki. Tamam. Denklem kurdum. Evet. Güzel bir soru. Arkadaşlar burada taktiğimiz şu. sıfır derece ne kadar üstünde ne kadar altında diye bakacağım. Dikkat. bir saatte bu arkadaş otuz altıdan otuz ikiye düşüyorsa saatte dört derece düşüyor. otuz altıya dörde bölersem o zaman dokuz. dokuz saat arkadaşlar bu pozitif. Geriye kalan on beş saatte negatif. Pozitif saatlerde iki kilowatt elektrik yiyor. dokuz kere ikiden on sekiz liramızı yedi. on beş negatifte de üç kilowatt yiyor. on beş kere üçten kırk beş. Bunları bir topladım. on sekiz kırk beşten kaç yapar? altmış üç. Bu A için. Şimdi B için yapıyorum. Aynı mantık bakın. Buradan buraya bir saatte beş düşmüş arkadaşlar bu. yirmi beş dereceden beş derece beş derece, beş derece düşerse beş kere beş saat pozitif, geri kalan on dokuz saatte negatif olur. Pozitiflerde iki kilowatt elektrik gidiyor. Yani beş kere iki on. on dokuz kere üç çünkü negatiflerde üç gidiyordu. elli yedi ve toplayınca altmış yedi. altmış üç, altmış yedi. Bunları da toplayınca arkadaşlar yüz yirmi, yüz otuz. Tamam. Evet. Geldik buna. Arkadaşlar ben şunu, bunu şöyle yapmıştım. Burada önce kaç tane insan var? birden sekize kadar insanların toplamı, yani bir artı iki artı üç artı nokta nokta sekize kadar sekiz çarpı dokuz bölü ikiden otuz altı. Şimdi medyan sorularında tam ortada olacak ama bu çift bir sayı. Demek ki böyle böyle gelecek. on sekizinci on dokuzuncu şuradakiler eşit birbirine. Demek ki medyan on sekizinci kişiyle on dokuzuncu kişinin yaşları toplamının aritmetik ortalaması diye bulunuyor. Tamam. Şimdi yazdığımı düşünün arkadaşlar bunları. Bir tane dört, iki tane beş, üç tane altı, dört tane yedi. Bu şekilde devam edip gittiğimde nereye kadar? on bire kadar gidiyor. Şimdi arkadaşlar bana on sekizinci kişi lazım. Dikkat. bir, üç, altı, on, on beş. Tamam. on beşten itibaren arkadaşlar on altıncı, on yedinci, on sekizinci ve on dokuzuncu kişi nereye denk geliyor? Şu çubuğa. Yani dokuza denk geliyor. Yani on sekizinci çocukta dokuz, on dokuzuncu çocukta dokuz yaşında. Bunların aritmetik ortalaması dokuz, dokuzda on sekiz, ikiye böldüm. dokuz. Tamam. Uzun uzun yazmadım artık. Evet. Fonksiyon sorusu. H bir diyor. H bir gördüğünüz gibi nereye gitmiş? dokuza. F'in tersi bir. G dokuz oldu. G dokuz G birin fonksiyonu olduğu için içi dışı birdir. Yani G dokuz kendisi birdir. F'in tersinde dokuzu bulmaya çalışacağız şimdi biz. Arkadaşlar dikkat. F fonksiyonu birlikte inceleyelim. bir nereye gitmiş? ikiye. iki nereye gitmiş? üçe. üç nereye gitmiş? dörde. Demek ki bizim bu fx Arkadaşlar x artı birmiş. F'in tersinde dokuz, isterseniz ters fonksiyonu bulursunuz ya da isterseniz sınav anında şuraya sekiz yazdığımı düşünün. sekiz yazınca dokuz. Hangi fonksiyon dokuz çıkıyor? Tersten bakarsanız sekizde demek ki f'in tersi dokuz sekiz bu şekilde yapılabilir. yirmi dokuzuncu soru ne diyor bakalım. Bir müfettiş teftişin gittiği şirkette on iki kişi varmış arkadaşlar. üç kişiyi seçecek. Şirketteki şeflerden beşin evrakları eksik olduğu için tamam. En büyük korkusu bu, tamam. Arkadaşlar beş kişinin şeyi yokmuş. Evrakları eksikmiş. Bunların seçilmesinden korkuyor. Bütün olasılık on ikinin üçlüsüdür. Öyle mi? Üçlünü seçecek, evet. Bizimkilerin evraksızlar hangileri? beş. Eksik olanlar. beşin üçlüsü. Buradan da beşin üçlüsü on. on ikinin üçlüsünü bulacağım arkadaşlar. Bulmamışım çözerken. üç, iki, bir. üç, iki ile şuradaki altı gitti. Şuradakileri şu gitti. Yanlış yapmadıysam. Bir işlem hatam olmuş olur. Bir dakika gençler. üç, altı, iki ile sen git. Sen iki kaldın. Evet, işlem hatası oluyormuş. Onlar gitti. bir bölü yirmi iki tamamdır. Bu şekilde çözdüm arkadaşlar. Peki bunu şu şekilde çözebilir miydik hocam? Mesela öyle çözenler de illa vardır. Ben de deneyeceğim. Şimdi beş bölü on iki. Bir tane evraksız seçtim. dört bölü on bir bir tane evraksız seçtim ve üç bölü on. Bakalım doğru cevap çıkacak mı arkadaşlar? dört kere üç on ikiyi götürecek. bir, iki gördüğünüz gibi bir bölü yirmi iki yine doğru cevap çıkacak. Böyle de yaparsanız böyle de sizin tercihiniz. otuzuncu soruda diyor ki buradan dört tane eleman seç diyor ama diyor yeşili en büyük sayı yaz diyor. Arkadaşlar bakın bu sorularda hiç kafayı yormaya gerek yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı var ya, buradan bana dört tane seçin desem altının dördü dersiniz hepiniz. altının dördünü de bulalım bir önce. Gitti gitti. Heh. on beş tamam. Şimdi on beş arkadaşlar dikkat. Siz buradan dört tane sayı seçin. Kafanızdan uydurun ya, önemli değil. bir, üç hocam beş, iki. Şimdi yeşili zaten en büyük hangisi sizce? bir, üç, beş, ikiden. beş numara. E buraya beşi yazdım. bir, üç, ikiyi nasıl yazacağım bir kuralı var mı? Yok. bir, iki, üç istediğim gibi yazabilirim. O zaman burası üç faktöriyel. Yani on beş çarpı üç faktöriyel, bu da altıdır. Yani doksan. E hocam hani sıralama yapmadık ya. Çocuklar gerek yok. Başka bir tane seçin mesela. iki, dört, beş, altı. Hangisi en büyük? altı. altıyı en koyu yeşile yazı veririm arkadaşlar. Diğerleri yine sıralanır. Zaten siz seçtiğiniz zaman en büyüğü seçebilirsiniz. Yani içinden direkt gelir onun. Hani mesela eşit sayı olsa o zaman zorlaşırdı sonra ama burada hiçbir sıkıntı yok. Tamam. Bu şekilde direkt çözebilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. otuz birinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Düzgün beşgen biçimindeki bir kağıdın yeşil ve mavi boyalı kısımları köşegenleri boyunca kesiliyor. Şimdi biz düzgün beşgen olduğu için arkadaşlar buranın yüz sekiz olduğunu biliyoruz ve ikizkenar olduğu için şurası otuz altı ve şurası otuz altı. Tabii ki dolayısıyla arkadaşlar bu da düzgün olduğu için şurası da otuz altı ve şurası otuz altı. Geriye buna yetmiş iki, buna yetmiş iki, buna otuz altı kalıyor. Hepsini bilerek yazdım ki şurada kullanalım birazdan. Tamam. Bakın o zaman mavi şekil şurası yüz sekiz, Şurası otuz altı, şurası otuz altı. Yeşil şekilde şurası otuz altı ve burası yetmiş iki gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve mavi ile şurası arkadaşlar. Bunlar ikizkenar üçgen gördüğünüz gibi. Şunları toplayacağım arkadaşlar şimdi. yüz sekiz, yetmiş iki daha yüz otuz. Demek ki buraya yüz kırk dört kaldı. üç yüz altmıştan çıkardım. Şunlara da alfa alfa diyelim. iki tane alfa artı yüz kırk dört eşittir yüz seksen. Arkadaşlar her tarafı ikiye bölüp yapabilirim. Alfa artı yetmiş iki eşittir doksan ve buradan da alfa on sekiz çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde çözdüm. otuz ikinci soruya bakıyoruz. Ne anlatmış? Ha, şuradan gideceğiz. Yeşillerin alanı on altı ise şurası dört, şurası dört, şurası dört, dört, dört. Gördüğünüz gibi şurasının boyu on iki çıktı. O zaman morların bir tanesi üç, üç, üç şöyle. Sarılar da altı, altı çıktı ve soruyu çözmüş olduk. Arkadaşlar şurası altı, şurası üç. Şurayı toplayıverdiğimi düşünün. Sonuçta bu dikdörtgendir. altı, on, şurası on üç. Şurası da on iki idi. on üç kere on iki. Normalde şu boyadığım şey şu an on üç kere on ikiden yüz elli altı. Aşağıdaki arkadaşım bir tanesinin alanı üçe üç olduğu için dokuz. Bundan kaç tane var? bir, dört, on altı tane. on altı kere dokuz. yüz kırk dört. yüz elli altıdan yüz kırk dörtü çıkarırsam on iki kalır arkadaşlar. Evet, burada ne anlatmış? Bir o arkadaşlar ben soruyu hatırlayamadım. Bir okuyorum. Evet. Hı. Şimdi babası gerekli ölçümleri veriyor arkadaşlar. Kısa kenar şu mor parçanın şurasında dört demiş arkadaşlar. Ondan sonra başka ne yapmış bakalım bir. Eşkenar üçgen diyor. Şurası altmış derece o zaman. Öyle diyor herhalde, bakayım. Mor parça dik üçgen. Tamam. Şurası doksan. Şurası otuz. Şunlar altmış altmış oldu. Tamam. Bilgiler bunlar. Kullanıyorum arkadaşlar. otuzun karşısı dört ise altmışın karşısı şurası dört kök üç ve şurası sekiz. Bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Artık eşkenar üçgenin bir kenarına eğer ben A dersem arkadaşlar şurası A eksi dört olur. Ve şu A eksi dört olur değil mi? Şöyle A dediysem A eksi dört olmaz. Zaten dört burası. Yok, A eksi dört olur. Tamam, sıkıntı yok. Burası da A eksi sekiz olur arkadaşlar. Tamam, oldu mu oldu. Şimdi diyor ki mor bölgenin çevresi toplayalım. Ne var? dört, sekiz, on iki, dört kök üç yazayım ben onu. on iki artı dört kök üç. Yeşilin e, şeyini bulalım arkadaşlar. Çevresini. üç A eksi on iki artı dört kök üç. Bundan bunu çıkarınca on sekiz oluyormuş arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi devam edersem arkadaşlar şundan şunu çıkarıyorum dedim. Çıkarırsam dört kök üçler birbirini götürüyor. Burada ne oluyor? üç A eksi yirmi dört eşittir on sekiz oluyor. üç A eşittir kırk iki ve A on dört çıkıyor. Evet, A'sı on dörtmüş. A'sı on dört ise ben başka bir yere bir sayı verdim, buna bakacağım şimdi. A'sı on dört ise tamam, şurası on dört ya. Başka bir şey yapmama gerek yok. Tamam. Eşkenar üçgenin alanını bulacağız arkadaşlar. Eşkenar üçgenin alan formülü nedir? A kare kök üç bölü dört. on dördün karesi nedir? yüz doksan altı kök üç bölü dört. Sadeleştirirsem yüz doksan altı dörde bölünür değil mi gençler? Evet, doksan altı. iki yüz olsaydı elli, kırk dokuz. Şu şeklin hepsi kırk dokuz kök üç alanı.
Morun alanını bulacağız şimdi birlikte. dört çarpı dört kök üç, sekiz kök üç. dört çarpı dört kök üç, on altı kök üç, ikiye böldüm sekiz kök üç. Tamamdır. Burası kırk dokuz, burası sekiz ise yeşili de çıkarırım kırk bir kök üç. Tamam, hepsini buldum. Yeşilin mordan fazlası. kırk bir kök üçten sekiz kök üç çıkarırsam otuz üç kök üç çıkar. Evet. Ne yaptım arkadaşlar? Şurasını dört, sekiz. Şu A'yı bulabilmek için arkadaşlar çevre farkını kullandım. Başka da bir şey yapmamışım. Evet, harf vereceğiz arkadaşlar şimdi. L D'ye X dedim. O zaman A K'ya da X dedim. Ve K L'ye de dört X dedim mantıken. Şurası da üç eşit parçaya bölünmüş. Bakın burası A D altı X ise şu aşağısı B C D altı X'tir. Yani bunlar iki X iki X. Ve buradan sonra biter zaten. Şurada gördüğünüz gibi kum saati ya da kelebek hangisi varsa artık. Siz ne diyorsanız dört X iki X'e şurası A, şurası iki A'dır. Çünkü bire iki oranı var. K N on iki ise üç A on iki ve A dört. Neyi soruyorlar bakalım? E N, yani benim A dediğim soruyorlarmış zaten. Basit bir soru oldu. Arkadaşlar soruyu okuduktan sonra şöyle devam ettirdim ben bunu ve şunu sorduğunu fark ettim. Arkadaşlar bir daha çizeyim de. Bunların sorduğu şey şu. Şurası yüz yirmi. yüz yirmi dilim. Tamam şöyle. Arkadaşlar şunun yarıçapı dört. Şu içeridekinin yarıçapı üç ve şu simiti soruyorlar. Alanı soruyorlar arkadaşlar. O zaman ne yaparız? Alan nasıl bulunur arkadaşlar normalde? on altı pi. Normalde bunu e, dördün karesi on altı pi ama bölü üç diyeceğim. Çünkü üç yüz altmışın üçte biri bu yüz yirmi, yüz yirmi. O yüzden. Bu da üçün karesi dokuz. Eksi dokuz pi bölü üç. Çünkü üçe böldüm yine yüz yirmi var. Cevap da yedi pi bölü üç çıkmış oldu arkadaşlar. Uzun uzun anlatmışlar soruyu. Evet, bu bir tık değişikti. Deltoid falan vardı bunda. Şöyle bir spoiler verdim ama. Şimdi arkadaşlar dikkatli bakalım. A, B, A, C. A, B, A, C. Şunu koydum. B, D, D, C. Tamam. Şunlara da altıyı yerleştirdim. Şimdi buradan sonra diyor ki D, C, A, C diyor. Evet, burada bir cinlik vardı. Ben şunu şuraya çizeceğim. Siz daha rahat görün diye. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu arkadaşla şu arkadaş ve şuradakiyle şu birbirine eşitse bu bir deltoiddir ve şuranın dik olduğunu vermiş. Deltoidlerde arkadaşlar eşit olmayan kenarlar arasındaki açı buradaki doksan ise buradaki de mecbur doksandır. Tamam. Sonra bir bilgi daha veriyor. Burası alfa ise burası alfa, B de açıortay diyor. Bakın. Arkadaşlar katlamada bizim için açı değişmez. Yani katladığımız şey şurası alfa ise şurası da alfadır. Burası alfa, alfa. Yani bunlar hep alfaymış arkadaşlar. Şimdi burası doksan ise bizim alfalara ne kalıyor? otuz kalıyor. Şimdi ben bunu bir anladım. Bir daha çiziyorum daha rahat görün diye. Şöyle bir şey var sizin elinizde.
Şurası otuz, şurası otuz, şurası otuz, şurası yüz yirmi, yarısı da otuz arkadaşlar yine. Ve bir yer altı. Neresi altı? B D ile D C. B D ile D C altı ise şunlar da altı arkadaşlar. O zaman şurası kaçtır onu bulacağız. otuz yüz yirmi üçgenlerinde otuzların karşısı altı ise yüz yirminin karşısı arkadaşlar altı kök üçtür. Şimdi başka ne bilgisi var hemen ona bakacağız. Bunların istediği şey altmış altmış. Bu zaten eşkenar çıkmış oldu. O zaman burası altı kök üç ise şurası da altı kök üç. Tamam mıdır? Şimdi sarı bölgenin alanı, eşkenar üçgenin alanı bulacağım. altı kök nasıl bulduk? Az önceki sayfada da yapmıştım. A kare kök üç bölü dört. Yani altı kök üçün karesi otuz altı yüz sekiz. yüz sekiz kök üç bölü dört ki bu da yirmi yedi kök üçtür. Şimdi şu, şu an boyadığım şeyin alanını bulacağız. Onu isterseniz formülden, isterseniz ben size şöyle bir çakallık anlatayım. Şöyle dikindim. Zaten eşit bölüyor. Şurası altmış ya. Pardon, şurası otuz ya. doksanın karşısı altı ise arkadaşlar otuzun karşısı üç. Buralarda üç kök üç, üç kök üç, yani yüksekliğiniz üç çıktı. Tabanınız altı kök üç çarpı yükseklik bölü iki. dokuz kök üç çıktı şu, şu an boyadığım yerde. Bu neyi soruyor? Sarı bölge, yani bütün hepsinden moru çıkardım. yirmi yediden dokuzu çıkardım. on sekiz kök üçü bulmuş oldum arkadaşlar. Güzel bir soruydu. otuz yedinci soru arkadaşlar basit bir soru. Merkeze dört birim çaplı bir şey yapın diyor. Şöyle çizin diyor. Ve çizdiğim zaman arkadaşlar bunun içinde sadece A kalıyor ve M kalıyor. Sinyal alamayan diyor. B alamıyor. F alamıyor. C, D, E alamıyorlar. bir, iki, üç, dört, beş tane sinyal alamıyor. Evet, bu soruyu nasıl anlatırım diye açıkçası düşündüm. üç dört beş yayınlarını çözerken hani çizmiştim ya. Yine kağıt kessem mi acaba diye düşündüm ama şöyle anlatacağım arkadaşlar. Dikkat. Şimdi bakın. D M'yi şöyle çizdiysem ben, tamam mı gençler? Katladığımı hayal edin bunu. Şöyle katladığımı düşünün. O zaman burası da çizilmiştir. Tamam. Şimdi alıp onu buraya götürüyorum. Şurada görün diye. Şimdi katladığım için burasını da böyle kesmişimdir. Burasını da kesmişimdir. Ama burayı kesmemişimdir. Burada çünkü katlamışımdır. Tamam. Katlamasaydım buradan da kesecektim. sekiz parça yapacaktım. Ama bunlar diyor ki kesildiğinde kaç parça olur diyor. Bakın burası var. Karşısı var. Alt taraf var ve üst taraf var. Yani bu şekilde köşegenlemiş. Toplam dört tane oluyor. Bu şekilde hayal edecektik arkadaşlar şu katlamayı. Tamam. Mantığı bu. Ama zor bir soru bence. Yani biraz görmeniz zor. Bu da aynı şekilde yine hayal etmeniz gereken bir şey. Bunu ama şöyle yardımcı olabilirim arkadaşlar size. Şimdi A ile B ya bu. Bunu aşacağımı düşünün arkadaşlar şimdi. Tamam mı sizin için? Şimdi buraya bir daha çizeceğim bunu. Zemini çiziyorum arkadaşlar şu an ben. Zeminde şurası iki ve şurası dört. Gördünüz mü?
Şu noktayı bulabilir misiniz bana? Ben buraya bunun uzunluğunu bulursunuz. iki, dört, on altı, yirmi. Burası kök yirmi. iki kök beş de yazmadım ben. Bakın kök yirmi. Sonra devam ediyor bu yukarı doğru böyle. Bakın üç boyutlu. Şurası doksan derece yine. Yukarı doğru çıktım ve yukarı kaç birim çıktım arkadaşlar? Yine dört birim çıktım. Kök yirminin karesi yirmi. dördün karesi on altı, otuz altı. Kök otuz altıdan altı. Bakın dikkat. Şurayı köşegenden buldum. Sonra bir tane daha Pisagor. Pisagor'un içinde Pisagor yapmış oldum ve bu şekilde buldum. Evet. kırkıncı soruyu bir okuyalım bakalım. Son sorumuz. Aşağıdaki bir karede oluşturulmuş yapıda bir. Tamam. Sağdan sola şey yapılmış. Ne istiyor? Dik olan yeşil doğru. Buna göre yeşil doğru hangi numaralı karenin sadece köşesinden geçmiş olabilir? Ha, tamam. Şöyle yapabilirim. Eğim falan da bulunur herhalde. Ben şöyle bir çakallık deneyeceğim. İnşallah olur. Bakın. Şurası doksan. Şurası alfa dedim. Şurası beta dedim. O zaman arkadaşlar devam edersem burası doksan ise şu küçük yer alfa olur. Şurası beta olur. Burası doksan, burası alfa olur arkadaşlar. Ve ben alfayı bulduysam bunun bu şekilde çizebilirim. Şimdi bir, iki, üç. Ben dört olduğunu düşünüyorum. Şimdi neden öyle yaptınız hocam? Bakın. Burada alfa ne arkadaşlar? Tanjant alfa iki bölü bir. Burada yine tanjant alfa ne olacak? ikiye bir olması lazım. O yüzden bu dördüncünün tam şurasına denk gelmesi lazım arkadaşlar mantıken. Tamam mı? Bakın taşıdım. Alfa, beta, alfa, beta, ondan sonra beta, doksan, alfa. Alfanın şurada C'yle birlikte bir ikiye bir oranı yakalamaya çalıştım ve D oldu arkadaşlar. Pardon, D oldu diyorum. dört oldu arkadaşlar. Dördüncü karenin köşesinden geçer bu. Evet. Şimdi değerlendirelim. Bir denememizi birlikte. Evet. Nasıl bir denemeydi? Orta seviye demişler. Bakalım. İşlem sorusu. Evet. Şuralarda işlem çoktu bence. Zor soru var mı diye bakıyorum. İşlem çoktu, işlem çoktu. Evet. Şu zor bir soru olabilir sizin için. Şunu yaparsınız. Tabii hepsi. Mesela şu direkt görmesi çözerken de söyledim. Kolay bir soru değil. Ondan sonra şu kolay bir soru değil. Zaten gittim bugün kanalda da çözdüm bunu. Çok hoşuma gittiği için. Evet. Şu da yine fena bir soru değil. Şunları yapardık. Şunlar fena sorular değil. Problemler genel olarak Ö S Y M seviyesinde diyebilirim. Fonksiyon Ö S Y M'ye göre kolaydı. Şunlar yine çok zor değildir. Geometrisini değerlendirelim. Geometri şunu yaparız, şunları yaparız. Şu belki bir tık zor olabilir arkadaşlar. İnsanı yıpratıcı. Şu belki bir tık zor olabilir. Şu. Şu an gösterdiğim otuz altı numara. Şu arka sayfada yine siz, şu zorlar arkadaşlar. Bu arka sayfası bunun biraz sıkıntılıydı. Açıkçası geometri, bunun geometrisi zorlamıştır arkadaşlar. Hiç kafamıza takmayalım. Ö S Y M'den belki bir tık zordu. Böylelikle üç D yayınlarının dördüncü T Y T matematik denemesini bitirmiş olduk. beşinci de görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.